Bir kız, iki kız, üç kız yetmez Bizi bizden başkası bilemez Sen yine de pek güvenme İki kişi biliyorsa ona sır denmez Denmez, denmez Abiye öyle söylenmez Bizim yaptıklarımız Sizi hiç ilgilendirmez Mez, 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 mez. İlgilendirmez, mez, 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 mez. Simsiyah bir ben. benz, benz. O patlatır tanrının eli Spotify, milyonlar benim Dinlerken dersin delinin biri Kral da benim, tahtı da benim Koştum da durdum, kafamda kurdum Benim işim bu, hedefi vurdum Çok konuştun, sesini kestim Bir daha konuş da ananı sikim Alo, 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 alo Telefonum çali, alo, alo Polis abi beni aro, aro Ben tatilde bulup, bulup Denmez